Evet, Hep Futbol kanalından herkese merhabalar. İyi akşamlar arkadaşlar. Batuhan abiyle beraberiz. Abi merhaba.
İyi geceler diyecektim herhalde Yavuz. Saat on ikiye geliyor şu an.
Evet, artık saat on ikiye geliyor dediğin gibi ama e, öyle seninle konuşurken bir skor tahmini yapalım atalım dedik. E, saat gece on ikide olsa <laughs> atalım istedik. E, bugün skor tahmini videosuyla bir aradayız.
Evet, ilk maç yarın on üç otuzda. Ee, Kayseri Göztepe maçıyla.
Evet.
O zamana kadar videomuzu izleyen arkadaşlar varsa belki onlara bir hayrımız olur diye.
Hı hı.
Belki tutarsa.
<laughs> Evet.
Bakalım artık.
Bu arada başlamadan şeyi hatırlatalım. Hani biz maçlarla ilgili genel yorumumuzu aslında sosyallik videomuzda yaptık. E, futbol kahini tahminlerimizde. Burada çok e, maçla ilgili yorum değil de direkt skor tahminlerimizi yapıyor ve geçiyor olacağız. E, kısa bir video olacak.
Aynen.
Hem kendi aramızdaki challenge'ı başlatmış olacağız. Bakalım e, bu videonun sonucunda sonuçlar geldiğinde e, kim ne kadar skor bilecek onu da görmüş olacağız.
Aynen. Futbol kahininde yenilen Yavuz şimdi skordan medet umuyor. Bakalım artık ne olacak.
<laughs> Yenilen derken daha işimiz bitmedi. dört sıfır öndeydik biliyorsun. Şimdi iki sıfır gerideyiz ama e, geleceğiz yani. Geleceğiz. Geri geleceğiz. Biz bitti demeden bitmez.
O fark daha, o fark daha açılır Yavuz, ben sana diyeyim.
Bakalım hayırlısı.
Hadi bakalım başlıyoruz.
Evet abi.
Evet, Kayseri Göztepe maçı. Benim tahminim bir sıfır. Kayserispor'un kazanacağı yönünde abi.
Ben de iki bir Kayseri kazanır diyorum.
Tamamdır. İkinci maçımız Sivas-Trabzon maçı. Ben bu maçın bir bir biteceğini düşünüyorum. Aslında iki iki aklımdan geçiyordu. Fantezi futbolda öyle demiştim ama bir bire karar verdim.
Hı hı.
Biraz orası hava soğuk. O yüzden bir bir biter diyorum.
Ben de tabii ki Trabzonsporluluktan biraz da Trabzonspor'un kazanacağını düşünüyorum. bir sıfır alalım bize yeter diyorum.
Hadi bakalım. Geçtik diğer maçlara. Çaykur Rize Karagümrük maçı. Benim bu haftaki biliyorsun favori skorum iki iki demiştim. İlk maç bu.
Evet.
Çaykur Rize Karagümrük maçının iki iki biteceğini düşünüyorum.
Abi ben de üç iki Rize'nin yeneceğini düşünüyorum. Bayağı gollü maçlar oynadı Bülent Uygun'dan sonra. E, Karagümrük de gol atan bir takım. İkisi de açık oynuyor. Gollü geçecektir. üç iki alır maçı.
Tamamdır. Hatay Galatasaray maçında iki iki dedim. Hatay Spor'da Boupendza ne-, testi negatif çıkmış bugün. Oynayabilir dediler. Bu maçın da gollü olacağını düşünüyorum ve iki iki diyorum.
Ben de tam tersi. Hatay'ın kendi sahasında üç büyükle oynarken iyi oynadı ama hep bir gol yiyip maçı kaybetti bir şekilde. E, burada da yine bir gol yiyip kaybedecek diye düşünüyorum.
Erzurum Konya maçında iki sıfır dedim ben Erzurum'un kazanacağını. Burada herhalde burada eşleşmişiz.
Ben de iki sıfır dedim. Aynen.
Ee, Ankaragücü Antalya maçında bir bir berabere biteceğini düşünüyorum.
Ben de üç bir Ankaragücü'nün kazanacağını düşünüyorum.
O zaman artık sonlara doğru geliyoruz. Alanya Gençler Birliği maçında Alanyaspor'un üç sıfır kazanacağını diyorum ben.
Bir de benden abi dört sıfır.
<laughs> Başakşehir Malatya maçında da Başakşehir iki bir kazanır diyorum ben.
Ben de Aykut Kocaman'ın hani standart skoru bir sıfır yapar, maçı alır diyorum.
Evet, son iki maçımız. Bir başka iki iki bitecek maç benim için Kasımpaşa Beşiktaş maçı.
Ben de çok fazla üç bir demişim ama ben bu maça da Beşiktaş'ın üç bir galip geleceğini düşünüyorum bu maçta da.
Abi son olarak pazartesi günü Fenerbahçe Denizli maçında da Fenerbahçe'nin dört sıfır kazanacağını düşünüyorum.
Ben de abi e, biraz uçuk bir skor oldu ama bu maç her şeye gebe bence. <laughs> beş iki diyorum. Tutarsa başka hiçbir skorun tutmasına gerek yok. Bununla bile kazandım sayarım yani.
Vallahi şu skoru tutacağını bilsem satarım böbreğimi, oynarım bu maça iddia yani. <laughs> Net söylüyorum bak.
Artık.
Hadi bakalım. Bakalım önümüzdeki hafta buradan da kaç tane skor tutturacağız veya tutturabilecek miyiz? Skor tutturmak zor iş çünkü zaten.
Evet, aynen.
Bakalım tutturabilecek miyiz? Görüşeceğiz orada da.
Bakalım, görüşeceğiz. Ee, arkadaşlar siz de bu videoyu izlerken alta skor tahminlerinizi yorumlara yazın. Bakalım kimler neyi tutturacak. Ee, bu videolara da devam edeceğiz. İlerleyen videolarımızda canlı yayında belki bir çekiliş falan da yapabiliriz bu skor tahminleriyle. Tabii bilene, bilene verilecek bir çekiliş tarzı bir şey yapabiliriz. <laughs> Evet.
Tamam, hadi bakalım.
Evet. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi geceler arkadaşlar.